6 Şubat'taki depremde de içinde Gölbaşı'mızda çok büyük hasar gördü. 680 bin evimiz yıkıldı. 170 bin de iş yerimiz yıkıldı. Ve o günden beri hiç durmadan çalıştık. Şu anda 307 bin tane inşaat devam ediyor. 400 bin civarında hak sahibi var. 76 bini dağıttık. Türkiye genelini söylüyorum. Ve her ay 10 bin, 15 bin ev vermeye de devam edeceğiz. Buralarda herkes hakkını alıncaya kadar, dönüp de bize sizden Allah razı olsun deyinceye kadar buralardayız ve gitmeyeceğiz. Hiç endişeniz olmasın. Gölbaşımızla ilgili de bir takım kararlar aldık. Özellikle depremin ilk günlerinde hocalarımız biraz heyecanlandığı için birçok alanı yasaklı hale getirmişler. Oralarda çalışmalarımız sonuçlandı. Çok kısa süre içerisinde bütün bunları bitirip en güvenli şekillerde zaten hak sahiplerine teslim edeceğiz. Endişeniz olmasın. İnşallah 31 Mart'ta sizler burada Hakan kardeşim iş başına getirirsiniz. Ben onu size teslim ediyorum.
Biliyorsunuz devletimiz kalıcı konutları yapıp teslime başladı. Süreç devam ediyor. İnşallah önümüzdeki kış konteynerde tek bir vatandaşımızı bırakmayacağız. Siz bizi belediyeyi yönetme yetkisi verdiğinizde öncelikle memleketimizi enkazdan, çukurdan, çamurdan, tozdan kurtaracağız. Bu şehrin depremin yıkıcı etkisinden kurtulması, bilimin ve fennin rehberliğinde şanına yakışır bir Gölbaşı inşası için ismimiz açıklandığı günden beri gecemizi gündüzümüze kattık, çalışıyoruz.